Gidemediklerim, kalamadıklarım bir harf daha düşürüp ateş gibi yanmayı, gece gibi saklamayı, en çok da toprak gibi kabullenmeyi öğrendim. Dudağımın kıyısında acı bir sözcük. Söylesem mahşer, söylemesem zindan. Dönemeçleri eğip büktü zaman. Sorulmadı ne yana gittiğim. Dilimin dönmediği bir ağırlıkla tutunduğum dalların bildik eller olmadığını bile bile durdum. Adını koyamadım acının, kapıyı çekip çıktığında. Esen rüzgarın sesi bir başka gelir insana. Bazı kapılar yalnızca bir kez açılır ve sonra da ebediyen kapanır. Belki bir gün diye içini ısıtan o küçücük umudu tokmağın soğuk demirine teslim etmeye cesaretin olmaz.